Kadınların erkekler arasında çalışması. Sual: Kadınların çeşitli sanayi kollarında erkeklerin içinde çalışmasında bir sakınca var mıdır? Cevap: Dinimizde kadın, geçim derdinden, düşüncesinden muaf tutulmuştur. O çalışarak, didinerek para kazanmaya, bunun için beş vakit namazı aksatmaya, başını, kolunu açarak veya erkeklerin arasına karışarak günah işlemeye mecbur değildir. Her şeyi onun ayağına getirmek mecburiyeti vardır. Dinimiz ona bu kıymeti vermiştir.
Müslüman kadın, ticaret, fen, sanat ve ziraat ile uğraşmaya mecbur değil ise de bunlarla meşgul olması, para kazanması günah değildir. Kendi isteğiyle çalışabilir. Yalnız bunlarla meşgul olurken haramlardan sakınması şarttır. Kadınların erkeklerin çalıştığı ve haramların işlendiği yerlerde çalışması haramdır. Dinini kayıran kadın haram işlememeye dikkat eder. Allahü Teala'nın rızası haram işleyerek kazanılmaz. Haramlar iyi niyetle helal olmaz. Cehennem iyi niyetlilerle doludur hadisi şerifini unutmamalıdır. O halde maddi menfaat sağlamak için haram işlememek gerekir. Görülüyor ki dinini kayıran dünya ve ahirette rahat eder.